Arkadaşlar, bugün Lego Store'dan aldığım bir poşet var. Ee, içindeki setlerden bir tanesini yapacağız. Diğerlerinin videosu maalesef gelmeyecek. İsterseniz poşetimin içindeki setleri göstereyim. İlk setim şu şekilde yetmiş bir yedi yüz altmış bir kodlu Zane'in yükseltme robotu. Şu set arkadaşlar. Bu set eski eski bir setti. Ee, bulmak biraz zorlaşmıştı. Ben de Lego Store'da bulmuşken aldım bu seti. Ee, ikinci set yine Ninjago serisinde. Bu yetmiş bir sekiz yüz yedi kodlu Sora'nın Elemental e, robotu. Şu şekilde. Bu da çok eski bir set değil. iki bin yirmi dört seti. Ama bulmak bu seti de zorlaşmıştı. Bunu da bulmuşken aldım. Üçüncü sete yine Lego Ninjago yetmiş bir yedi yüz yedi kodlu Kai'nin Mech Jet'i. Bu set çok çok eski. Ben dört yaşındayken falan çıkmıştı bu set. iki bin bir bir set. Şu şekilde bir robot da olabiliyor. Bu seti bulmuşken hemen aldım. Ve altmış iki yüz üç kodlu böyle bir setimiz var. Şu şekilde. Gayet güzel bir set. Ve bugün videomuzun asıl konuğu olan Lego Technic serisinden kırk iki yüz elli kodlu Monster Jam Master Mat Dalmatian seti. Ee, bu da iki bin bir bir set. Çek bıraklı. Şu şekilde böyle bir şey de yapabiliyoruz ama bunun videosu gelmeyecek. Sadece bu öndeki arabayı yapacağız. İsterseniz paketimi bir açayım. Şu şekilde. Evet. İçinden bir tane çek bırak mekanizması. Şu şekilde dört tane motor. İki tane de numarasız poşet çıkıyor. İki değilmiş, özür dilerim. Üç numarasız poşet. Bir de yapım kılavuzu ve yapım kılavuzu ve etiket sayfası çıkıyor. Şu şekilde.
Sanırım bunların hepsini aynı anda yapacağız. Şu, şunları köşeye koyayım. Bunları şu tarafa. Bu şekilde. Ve de son paketimizi de açayım. İsterseniz yapımıza başlayalım.
Evet arkadaşlar, setimiz bitti. Setimizden on bir tane şu şekilde parça arttı. Dediğim gibi setimiz çek bıraklı. Şu şekilde. Bir saniye. Bu şekilde. Görünüşü gayet güzel. Ee, bu set yapım kılavuzunda da gösterildiği gibi aslında şuradaki gerçek bu haline benzetilmeye çalışmış. Bence gayet de başarılı olmuş. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.